Haliliye Belediyesi Zabıta Müdürlüğü vatandaşların sağlığını korumak amacıyla gerçekleştirdiği denetimlerde iki bin altı yüz otuz adet son kullanma tarihi geçmiş gıda ürününü imha etti.
Haliliye Belediyesi huzurun ve güvenin kalbi sloganıyla halk sağlığını korumaya yönelik çalışmalarını sürdürüyor. Zabıta Müdürlüğü vatandaşların sağlığı için yürüttüğü çalışmalar kapsamında market ve bakkallara yönelik rutin denetimlerine devam ediyor. Bölge bölge yapılan denetimlerde ilçe genelindeki tüm işletmeleri denetleyen ekipler okul çevresindeki marketlere ağırlık veriyor. Geleceğin teminatı olan gençlerin ve vatandaşların sağlığı için satışı yapılan ürünlerin son kullanma tarihleri kontrol ediliyor. Satışı yasak olan ürünlerin bulunup bulunamadığını denetleyen ekipler son tüketim tarihi geçen ve satışı yapılan ürünleri detaylı denetim ile raflardan topluyor. Bu kapsamda yapılan denetim ile son kullanma tarihi geçmiş kırk üç kalemde iki bin altı yüz otuz ürüne el konuldu. Zabıta ekiplerinin özverili çalışmasıyla tespit edilen ürünler Temizlik İşleri Müdürlüğü tarafından imha edildi.
Hayırlısı olsun.
Orijinal hep yeni ya.
He, yeni tabii.
Evet.
Kolay gelsin. Bir şey olsa ben gideyim orada beklerim.